Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, yine bana sıkça sorduğunuz sorulara bu şekilde hep videolarla cevap vermek için bu videoyu yine hazırladım. Bugünkü videomuz küpe çiçeği ile ilgili. Arkadaşlar gördüğünüz gibi benim küpe çiçeklerim maşallah hala açıyor ve tomurcukları da üzerinde gördüğünüz gibi. Bunun cinsi böyle arkadaşlar. Üstten pek çiçek vermiyor ama hep kenarlarından sarkmalı çiçekler veriyor, küpeler veriyor. Bu açık balkonumdaydı biliyorsunuz. Artık gündüzleri pek soğuk olmasa da geceleri çok soğuk oluyor arkadaşlar. Ayazı çekince de çiçeklerimiz yapraklarını döküyor ve solma kuruma yapabiliyor. Bunun için bunlara ne yapacağız? Öncelikle çiçeğimizi evin içine alacağız kışın. Ben şimdi aldım. Yer kalmadı, bu şekilde makinemin üzerine aldım. Çünkü diğer çiçeklerimi de masamın üzerlerine yerleştirdim. Yüksek bir yere alınız küpe çiçeğinizi. Çünkü çiçekleri yere değerse arkadaşlar çürüme yapabilir, dökülme yapabilir. Bu şekilde yüksek bir yerde olsun, dökülme dökülme çiçekleri kalsın. Onun dışında bir gün su verirseniz bir gün vermeyin. Yani 2 günde bir mutlaka suyunu verin. Diğer çiçeklere benzemez. Küpe çiçeği suyu çok sever. Bunu bu yazdan büyütmüştüm biliyorsunuz. Tek bir filiz ile. Bir tane daha var. Şöyle onu da göstereyim. Bu da diğeri. Bunlar büyük olanlar. Aslında daha da çoğalttım. Onlar da azıcık daha gelişsin. Zaten biliyorsunuz videolarımda var. Bu şekilde arkadaşlar. Bunu da evin içine aldım. Evet. Şimdi bunları evin içinde ne yapacağım? Ben zaten sizlerle ara ara paylaşıyorum sevgili arkadaşlarım. Vitaminleri. Bugün hepsini tek tek sıralamayacağım. Ama ben küpe çiçeğime bugün çay çöpü vereceğim. Kışlık vitaminine çay çöpüyle başlayacağım. Bir ayda herhangi bir vitamin vermeyeceğim. Çay çöpü sinek yapan diyen arkadaşlarıma bir şey diyemiyorum. Belki de yapıyordur. Ama bakınız benim hiçbir çiçeğimde hiçbir şekilde sinek yok. Size bütün çiçeklerimi tek tek videolayacağım. Hepsini göstereceğim. Hiçbir şekilde bir sinek yok. Yani çay çöpü sinek yapmıyor bende. O yüzden sizlere denemenizi tavsiye ederim. Çay çöpü çiçeklerde çok etkili gördüğünüz gibi. Açık balkonumdaydım. Bunu banyoma alacağım. Hiç üşenmeden tek tek yapraklarını temizleyeceğim arkadaşlar. Çünkü açık balkonda olduğu için tozlanma olabiliyor.
Bu şekilde sizlerde küpe çiçeğiniz var ise kapalı balkonunuzda duruyorsa sorun yok. Ama açık balkondaysa evin içine alınız derim soğuk yerde. Evet, sizler yine bana çiçekler için sorular sorun arkadaşlar yorumlarda. Ben sizlere hem yorumda hem de bu şekilde video olarak cevaplayacağım. Merak ettiğiniz ne varsa sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakın sevgili arkadaşlarım. Beni Instagram hesabımdan da takip ederseniz çok mutlu olurum.